Hadi pati devriyesi.
Hadi hadi.
Bebek dinozorları bulalım. Herkes göreve. Ormanın her yerine bak. Bebek dinozorları bul. Onları gördüğünde haber ver bize. Görebiliyor musun Sky?
Görüyorum.
Neler olmuş? Nerede bebek dinozorlar?
Hapsolmuşlar.
Hapsolmuşlar. Yanlarında ne var?
Dinozor tehlikeli haps yapmış onları.
Eyvah! O yumurtaları kaçırmaya çalışan dinozor mu yoksa?
Evet.
Sky, hava saldırısını başlat. O dinozorları kurtarmalıyız.
Tam şurasına vurdu.
Oo, iyi atıştı Sky.
Tam
Pow! Oo! Kötü dinozor devrildi. Bebek dinozorları kurtarmamız gerekiyor.
Hadi gidelim. Top popçul. Hadi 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 hadi. Popçul.
Bebek dinozorları annesine kavuşturalım. Harika iş başardınız. Hepinize çok teşekkür ederim.
İnin bakalım hapisten. Anne, anne.
Bebek dinozorlar anne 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 diye bağırıyorlardı. Oo, canlarım benim.
Anne.
<laughs> Canlarım. Mah, mah, mah.
Anne.
Oo, sana da bebeğim öpücük.
Anne.
Gel bakalım bebeğim, sana da bir öpücük verip sarılayım.
Anne.
O benim kırmızı dinozorum da gelmiş. Anneniz hepinizi çok seviyor. Hepiniz benim bebeklerimsiniz. Ormanda gezerken daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü yumurtanızdan daha yeni çıktınız. Orman sizin için çok tehlikeli. Ben size ormanda nasıl yaşayacağınızı her geçen gün daha iyi öğreteceğim. Merak etmeyin. Çünkü dinozorlar bazen çok tehlikeli olabiliyorlar. İyi dinozorlar da var ormanda, kötü dinozorlar da var. Pati devriyesi, hepiniz harikaydınız.
Bravo. Şimdi burada ağaçlar düşüyor gibi oldu.
Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim.
Sen onlara toprak.